Evet dostlarım, A B D merkezli tüm kripto para birimlerinin delist edileceği konuşulmaya başladı. Tabii ki de yüzlerce sahte haber ortaya atıldı. Bitcoin'de kırmızı bir mum yedik. Balinalar operasyon çekti dostlarım. Bu tip haberleri her zaman göreceksiniz yakında. Çinli C Z'nin tekrardan Çin'e döndüğü falan konuşulacak ama insanların çoğu bilmiyor ki zaten C Z Çin'den kaçtı Japonya'ya. Japonya'dan Amerika'ya kaçtı adam arkadaşım. Yani olay aslında bu. Hiçbir şekilde C Z'nin Bitcoin'e karşı böyle bir ihanet içinde olacağını düşünmeyin dostlarım. Eğer gerçekten Binance C E O'su C Z kriptoları, Amerikan menşeli kriptoları delist ederse Bitcoin eksi on dolardan toplarız. Üçüncü köprüden de yer bakmaya başlasın ki arkadaşlar. Sıraya geçsin yani. Böyle bir duruma düşeriz. Bu tip haberler elinizdeki malı satmanız için, panik ve korku yaratmak için yapılan haberler. Bütün kripto kuruluşları, Watcher Guru ve diğerleri beş on bin dolara haber gire, haber girdirebileceğiniz platformlar dostlarım. Yani üç gün sonra C Z Çin'e kaçmış haberini görüp Bitcoin satmayın. on altı on yedi binden zorla aldırdım arkadaşım. Daha yeni elindeki altcoin'leri satmış. Bu haber yüzünden. Ne diyeyim? Gerçek anlamda kızıyorum. Sen on altı on yedi binden almışsın, yirmi beş binde satıyorsun. Neden? Dominasyon yüksek, alt, elimdeki altcoin yüzde beş düştü. Sen bu işi yapma arkadaşım. Şu an maksimum Bitcoin tekrardan on yedi bine düşerse arkadaşlar, on altı bine düşerse kardan zarar edersiniz. Ama Bitcoin otuz beş kırk bine çıkarsa finansal özgürlüğünüzü elinize alırsınız. Kazanacağınız paranın haddi hesabı olmaz. Yani günlük haberleriyle al sat yapılmaz. Şu an long ve shortları yapmak, patlatmak için bir operasyon çekiliyor. Bu kadar basit dostlarım. Umarım anlamışsınızdır. C Z'nin hiçbir şekilde A B D operasyon çektiği yok. Bu tür haberlere inanmayın. Sizleri seviyorum. Lütfen sakin kalalım ve kazandığımız paranın tadını çıkartalım.